Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Nazlı'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendimce tasarladığım askılı, fırfır detaylı tulum anlatımı yapacağım. Görmüş olduğunuz üzere tulumumuz oldukça hoş ve güzel. Yapımı da hayli kolay. Tulumumuz ön ve arka olmak üzere iki parçadan oluşuyor. A bölümümüzde iki tane kullanılabilir düğmemiz var. Askı kısmımızda bakın oldukça farklı bir teknik uyguladım. İnşallah beğenirsiniz hanımlar. Tulumumuza ilk olarak ön kısmımızın A bölgesinden başlayacağız. Ardından ilmek artışlarımız. Sonrasını da videomun içerisinde detaylı şekilde anlatacağım. Tulumumun ölçüleri de üç aydan altı aya kadar olabilecek ölçüler. Tabii bebeklerin gelişimi bir de el dokularına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Videomun içerisinde nasıl öreceksiniz, nasıl ölçü alacaksınız detaylı şekilde anlatımını sağlayacağım. Hazırsanız örmeye başlayalım. Örgümün yapımında Alize Cotton Gold ipimi kullanacağım. İpimiz yüz gram ağırlığında üç yüz otuz metre uzunluğunda olan bir ip. Bu renkte örmek isterseniz eğer renk numaramız da yüz altmış altı. Şiş olarak da elimin sıklığına göre dört numara şişimi kullanacağım. Sizler de elinizin sıklığına, bolluğuna göre şiş numaranızı belirtebilirsiniz. İlk olarak on sekiz ilmekle başlıyoruz. Klasik başlama tekniğiyle ilmeklerimizi şişimizin üzerine alalım. İlmeklerimi şişimin üzerine aldım. Şöyle beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane ilmeğimiz. Örmeye başlamadan önce burada ipimize düğümümüzü atalım. Haroşa örgüyle başlıyoruz arkadaşlar. Ben haroşa örgümü ön yüzden de arka yüzden de düz örgü örerek elde ediyorum. Sizler ters olarak örüyorsanız ters örerek başlayabilirsiniz.
Şöyle sıramın sonuna geldim. Dönüşümü aldım. İlk ilmeğimi örmeden ardındaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. İpimiz bu tarafta olduğu zaman örgümüzün ön yüzü oluyor arkadaşlar. Ve bir diş haroşa sırası örmüş olduk. Örgümüzün ön yüzünde altı diş haroşa sıramız oluncaya kadar örmeye devam edelim. Örgümün ön yüzünde altı diş haroşa sıram oluncaya kadar ördüm. Şöyle beraber sayalım. iki, dört, altı. Bu sıramızda ilmeklerimizi arttırmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört, beş. Şişimin üzerinde beş tane ilmeğim var. İlmek artışımı yaptım. Şimdi sıra sonunda beş tane ilmeğimiz kalıncaya kadar ara kısımdaki ilmeklerimizi örüp devam ediyoruz. Şöyle sıramın sonunda beş tane ilmeğim kaldı. Tekrar şişime doladım. Ve birinci artış sıramızı yaptık. Örgümüzün arka yüzünde ilmek artışımız yok. Tüm ilmeklerimizi düz örüp devam edelim. Artış işlemlerimiz sadece örgümüzün ön yüzünde olacak. Şöyle dönüşüm, dönüşümüzü aldık. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ördüm. Ardından şişime doladım. Artışımızı yaptık. Şimdi sıra sonunda tekrar beş tane ilmeğimiz kalıncaya kadar düz örüp devam ediyoruz. Şöyle sonda beş tane ilmeğimiz kaldı. Artış işlemimizi yapalım. Ardından beş tane ilmeğimizi örüp ön yüz sıramızı tamamlayalım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Tüm ilmeklerimizi örüp devam edelim.
Arka yüz sıramızı tamamladık. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın iki tane artış işlemi yaptık. Kenar ilmeğimizi örmeden ardından iki, üç, dört, beş. Şişimizin üzerinde beş tane ilmeğimiz olduğu zaman hemen artış işlemimizi yapalım. Ve sıra sonunda beş tane ilmeğimiz kalıncaya kadar devam edelim. Artış işlemimiz bu kadar kolay arkadaşlar. Bakın sıra sonunda beş tane ilmeğimiz kaldı. Şişimizi, ipimizi dolayıp artışımızı yapalım ve sıramızı tamamlayalım. Artış işlemimiz bu şekilde devam edecek. Şişimizin üzerine toplamda elli sekiz tane ilmeğimiz oluncaya kadar. Şöyle oluşan boşlukları sayacak olursak da yirmi tane boşluğumuz olacak. Yani ajur çalışmamız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Artışımızı tekrarlayacağız. Bakın bir, iki, üç tane oldu. yirmi taneye tamamlayıp gelelim. Gösterdiğim işlemi tekrarlayarak. Şöyle ilmek artışımı yirmi taneye tamamladım. Beraber sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. İlmeklerimizi de sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz tane ilmeğimiz. elli sekiz tane ilmek benim için yeterli arkadaşlar. Sizlere az geliyorsa biraz daha ilmek artışlarınızı devam ettirebilirsiniz. Bu kısmı bebeğinizin göbek kısmına ölçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde genişliğimiz olacak. Dediğim gibi sizlere az ise biraz daha ilmek artışınızı devam ettirebilirsiniz. Şimdi bu sıramızın başına bir tane ayraç takalım. Hem dikiş yerimiz belli olsun, hem de buradan sonrasını saymakta kolaylık.
Şimdi buradan sonrasında ilmek artışı yapmadan örgümüzü devam ettireceğiz. Ayracımızı taktığımız kısımdan itibaren yirmi üç diş haroşa sıramız oluncaya kadar devam edeceğiz. Sizler de bebeğinizin kol altına gelinceye kadar örün arkadaşlar. Hani yirmi üç diş haroşa sırası benim için yeterli olabilir ama belki size az gelir. Bebeğinizin kol altına kadar. Şöyle kol altından iki parmak aşağıda bırakın ölçerken. İlmek artışı yapmadan haroşa örgümüzü kol altına doğru bir örelim. Şöyle belirtmiş olduğumuz kısımdan itibaren yirmi üç diş haroşa sıramı örüp tamamladım. Bu sıramızda ilmek eksiltmelerimize başlayacağız. İlmek eksiltmelerimizi de hanımlar ilk dört ilmeğimizi ördükten sonra beşinci ve altıncı ilmeğimizi bir olarak öreceğiz. Sonda da altı tane ilmeğimiz kaldığı zaman kesim işlemimizi uygulayacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört. Şişimizin üzerinde dört tane ilmeğimiz olduktan sonra beşinci ve altıncı ilmeğimizi sağa doğru keseceğiz. Burada bir tane ilmek eksiltmemizi yaptık. Şimdi sıra sonunda altı tane ilmeğimiz kalıncaya kadar tüm ilmeklerimizi örüp devam edelim. Şöyle sıra sonunda altı tane ilmeğim kaldı. Buradaki kesimimizi sola doğru keseceğimiz için şöyle beşinci ilmeği bakın iki, dört, beş. beşinci ilmeğimizi öne doğru alıyoruz. altıncı ilmeğimizi arkaya doğru. İlmeklerimizin yerini değiştirdikten sonra ikisini bir olarak örüp kesim işlemimizi yapıyoruz. Ardındaki ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Ben bu kısımlara ayraç takacağım hanımlar. Dikiş yapacağımız yer belli olsun diye. Şöyle bir taneyi buraya taktım. Aynı şekilde bir tane de buraya takalım. Burada dikiş yerimiz belli oldu. Şimdi dönüşümüzü alalım. Örgümüzün arka yüzünde kesim işlemimiz yok. Tüm ilmeklerimizi örüp devam ediyoruz. Sadece ön yüzde kesim yapacağız.
Arka yüz sıramı tamamladım. Dönüşümü aldım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Tekrar ilmek eksiltmemizi yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört. Şişimizin üzerinde dört tane ilmeğimiz olduktan sonra hemen beşinci ve altıncı ilmeğimizi bir olarak alıp kesim işlemimizi yapalım. Ardından sıra sonunda altı tane ilmeğimiz kalıncaya kadar ilmeklerimizi örüp devam edelim. Şöyle sıramın sonunda altı tane ilmeğim kaldı. Hemen beşinci ilmeğimi şişime aldım. Bakın. İlk iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz hanımlar. Şöyle yerlerini değiştirdikten sonra ikisini bir olarak örüyoruz. Kesim işlemimizi yaptık. Geride kalan ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümüzün arka yüzünde ilmek eksiltmemiz yok. Tüm ilmeklerimizi örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüz sıramı tamamladım. Dönüşümü aldım. Şimdi tekrar kesim işlemimizi yapacağız. Kesim işlemlerimiz örgümüzün ön yüzünde devam edecek. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört. dört tane ilmeğimiz olduktan sonra beşinci ve altıncı ilmeğimizi bir olarak örüp kesim işlemimizi yapalım. Ardından sıra sonunda altı tane ilmeğimiz kalıncaya kadar ilmeklerimizi düz örüp devam edelim. Şöyle sıra sonunda altı tane ilmeğimiz kaldı. Hemen ilk iki ilmeğimizin yerini değiştirelim. Yerini değiştirdikten sonra ikisini bir olarak örüp kesim işlemimizi yapalım. Sıra sonunda kalan dört tane ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Kesim işlemimiz bu şekilde tekrarlanarak devam edecek arkadaşlar. İlk etapta elli sekiz tane ilmeğim vardı. üç defa kesim işlemi uyguladık. Sağda üç defa da solda uyguladık hanımlar. elli sekizden altı çıkardığımız zaman elli iki tane ilmeğimiz kalıyor. Yani şu anda şişimin üzerinde elli iki tane ilmeğim var. E, toplamda otuz dört tane ilmeğimiz kalıncaya kadar kesim işlemimizi tekrarlayarak devam edelim. Dikkat edelim, arka, e, arka yüz sırasında yapmayalım arkadaşlar. Sadece örgümüzün ön yüzünde. Kesim işlemlerimizi devam ettirelim.
Şöyle kesim işlemlerimi tamamladım. Şişimin üzerinde otuz dört tane ilmeğim kaldıktan sonra ilmek eksiltmesi yapmadan beş diş haroşa sırası boyunca örgümü devam ettirdim. Bu sıramızda askı kısımlarımıza geçiş yapacağız hanımlar. İlk yedi ilmeğimizi ve son yedi ilmeğimizi askı çalışması için bırakacağız. Ara kısımdaki ilmeklerimizi kapatacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardından iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şişimizin üzerinde yedi tane ilmeğimiz olduktan sonra sekizinci ve dokuzuncu ilmeğimizi bir olarak örüp kesim işlemimizi başlatalım. Ardından çıkan ilmeğimizi şişimize alıp tekrar iki ilmeğimizi bir olarak örüp kesimimizi yapalım. İşlemimizi tekrarlayarak sıra sonunda yedi tane ilmeğimiz kalıncaya kadar devam edelim. İlmeklerimi kapatarak sıra sonuna geldim. Şöyle iki, dört, altı tane ilmeğim, bir tane de burada yedi tane oldu. Şimdi ilmeklerimizi haroşa örgü olarak devam ediyoruz. Kesim işlemimizi yapmış olduğumuz sıradan sonra ön yüzde sekiz diş haroşa sıramız olacak. Bakın şu anda bir diş ördük. sekiz dişe tamamlayalım. Şöyle sekiz diş haroşa sıramı ördüm. Bakın burası bizim kesim sıramız. Ardından iki, dört, altı, sekiz. Şimdi ilmek eksiltmeye başlayacağız. Bu kısımlara iyice dikkat edin hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ardındaki iki tane ilmeğimi bir olarak. Ara kısımda bir tane ilmeğimi ördüm. Bakın sıra sonunda üç tane ilmeğimiz kaldı. Burada da iki tane ilmeğimizi bir olarak alalım. Kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümüzün arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Tüm ilmeklerimizi örüp sıramızı tamamlayalım.
Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ara kısımda bakın üç tane ilmeğimizi tek seferde alacağız. Sonuncu ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlayalım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Bu üç tane ilmeğimizi bakın burada altı diş haroşa sıramız oluncaya kadar öreceğiz. Şimdi bir diş haroşa sıramız var. altı diş oluncaya kadar örelim. Birinci askıyı beraber yapalım. Detaylı şekilde kavrayın diye kesmeyeceğim arkadaşlar. Kaç diş oldu? dört diş haroşa sıramız oldu. Son olarak altıncı sıramız. Şöyle tekrar sayalım. Bakın burada sonuncu kesimimizi yaptık. Ardından iki, dört, altı diş haroşa sıramızı ördük. Şimdi ilmek arttırmalarımıza başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden ardından şöyle ipimizi parmağımıza dolayıp gizli ilmek artışımızı yapalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir artışımızı yaptık. Ara kısımdaki bir tane ilmeğimizi örelim. Tekrar ipimizi parmağımıza dolayıp şişimize takalım. Ve ilmek sayımızı beşe yükselttik. Arka yüzde tüm ilmeklerimizi örüp devam ediyoruz. Herhangi bir işlem yok. Tekrar ilmek artışımızı yapacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Şöyle kamerama odaklayayım. Kenar ilmeğimizi örmeden ardından ilmek artışı. bir, iki, üç tane ilmeğimizi örelim. Şöyle tekrar ilmek artışı.
Sıramızı tamamladık. Arka yüzde tüm ilmeklerimizi örelim. Sonuncu artış sıramız. Kenar ilmeğimizi örmeden ardından ilmek artışı, ara kısımda bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimizi örelim. Ardından ilmek artışı. Şişimizin üzerinde dokuz tane ilmeğimiz oldu. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek. Şimdi arka yüz sıramızı örüyoruz. Arka yüz sıramızı tamamladık. Şimdi iki tur boyunca ilmek artışı eksiltmesi yapmadan devam edeceğiz. Tur dediğimde arkadaşlar iki sıradan oluşuyor. Bir gidiş, bir dönüş. Şöyle bir turumuzu tamamladık. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bir tur daha örüyoruz. Ve iki turumuzu tamamladık. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oluştu. Şimdi ilmeklerimizi kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Ardındaki iki tane ilmeğimizi bir olarak. Burada bir tane kesimimizi yaptık. Şimdi sıra sonunda üç tane ilmeğimiz kalıncaya kadar örüyoruz. Bakın sıra sonunda üç tane ilmeğimiz kaldığı zaman hemen ilk ikisini bir olarak alıp kesim işlemimizi yapalım. Ardından sıramızı tamamlayalım. Arka yüzde kesim işlemimiz yok. Şişimizin üzerinde yedi tane ilmeğimiz kaldı.
Tekrar kesim işlemi. İlmeğimi örmeden aldım. Ardındaki iki tane ilmeğimi bir olarak ördüm. Ara kısımda bir ilmeğimiz kaldı. Bir ilmeğimizi ördükten sonra iki tane ilmeğimizi bir olarak alıp kesimimizi yapalım. Sıramızı tamamlayalım. beş tane ilmeğimiz kaldı. Arka yüz sıramızı tamamladık. Ön yüzde tekrar kesim işlemi yapacağız. Şöyle ilk ilmeğimizi örmeden e, bu sıramızda orta kısımdaki üç tane ilmeği bir olarak alıp kesim yapacağız. Şöyle sıramızı tamamladık. üç tane ilmeğimiz kaldı. Arka yüzde üç tane ilmeğimizi örelim. Ön yüzde üçünü tek seferde alıp kapatalım. Şöyle kapattıktan sonra direkt ipimizi kesmeyelim arkadaşlar. Şöyle bir iki tane zincir çekip iyice sağlamlaştıralım ve ipimizi keselim. Kalan ipimizi de tığ yardımıyla örgümüzün arka yüzüne denk gelecek şekilde içinde yürütüp kaybedelim. Şimdi diğer askı bölümümüze geçiyoruz. Diğer askı bölümümüz için de bakın bu şekilde örüp geçtik arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzünden ipimizi tutturacağız. Şöyle ilk kestiğimiz ilmekten bir tığ yardımıyla bakın bu şekilde ilmeğimizin içerisine girelim. Şöyle yedi tane ilmeğimizi ördükten sonraki ilk kesim. Bakın buradan girişimizi yaptıktan sonra ipimizi arka kısma alıp ilmeğimizin içerisinden ilmek çıkararak buraya sabitleyelim. Sabitledikten sonra da haroşa sıralarımızın arasından yürütüp ipimizi gizleyelim. Yeterince gizledikten sonra ipimizi kesebiliriz. Şimdi ikinci askı kısmımızda da aynı işlemleri uygulayacağız. İlk olarak sekiz diş haroşa sıramızı öreceğiz.
Ardından ilmeklerimizi eksilteceğiz. üç tane ilmeğimiz kaldığı zaman altı diş haroşa sırası boyunca üç tane ilmeğimizi öreceğiz. Sonrasında ilmek artışı ve kesim işlemleri. Yani kısacası birinci askı kısmında yapmış olduğumuz tüm işlemleri burada da uygulayacağız. Herhangi bir farklılık yok hanımlar. Çok fazla vaktinizi almayın. Askı kısmımızı tamamlayıp gelelim.